Roma İmparatorluğu yüzyıllar boyunca dünyanın kalbinde atan dev bir güçtü. Lejyonları bilinen dünyanın dört bir yanına adalet ve düzen götürdü, yasaları medeniyetin temelini oluşturdu ve inşa ettikleri şehirler görenleri kendine hayran bıraktı. Ama tarihin değişmez bir kuralı vardır. Hiçbir imparatorluk sonsuza dek yaşamaz. Zamanla bu görkemli yapı içeriden çatlamaya başladı. Yönetimi saran rüşvet, bitmek bilmeyen lüks ve israf, devasa imparatorluğu zayıflatan iç bölünmeler, artık eski gücünde olmayan Roma, sınırlarına dayanan barbar kavimlerin akınlarına karşı koyamaz hale geldi. Ve takvimler dört yüz yirmi altı yılını gösterdiğinde Batı Roma'nın son imparatoru Romulus Augustulus tahttan indirildi. Böylece bir devir kapandı ve Batı Roma İmparatorluğu tarihin tozlu sayfalarına karıştı. Roma düştü, evet, ama arkasında bıraktığı miras bugün bile dünyamızı şekillendirmeye devam ediyor. Bu tarz tarihi içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.